Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz. <clears throat> Şimdi hemen başlayalım. Oyuna daha yeni başladım, o yüzden kötüyüm. Hemen başlayalım. Şimdi paramız olmadığı için direkt dükkana girmeyelim. Başla güne diyelim.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hemen keselim arkadaşlar.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım.
Gir keselim.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Şimdi hızlıca yapalım arkadaşlar ilk dönerimizi. Patatesi bekliyorum şu an. Hemen saralım. Şimdi direkt ikinci döneri yapmaya yapalım. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Buyurun. İlk paramızı alalım hızlıca. Arkadaşlar konuşamıyorum şu an, iyi <laughs> oynadığım için kusura bakmayın. Müşterilere hızlıca veriyoruz. Şuradan şeyimiz bitmiş. Hızlıca alalım bunları. Atalım. Buyurun. Biz devam edelim. Şeyler eksik kalmasın. Malzemeler. Dönerler. O sırada patates keselim hızlıca. Çok da hızlı denmez de patates kesmeye. <clears throat> Şöyle. Paramızı alalım. Patatesler iyi yapıyoruz. Şimdi döner kesmek zor iş. Buyurun.
Hızlıca kesiyorum ben. İki parmak. Arkadaşlar daha çok bölüm gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizden rica ediyorum. Hızlıca malzemeleri yapalım ki boşta kalmasınlar. Zamanı tükeniyor 23 saniye. Aslında şu an yapmamıza gerek yok. Zor geliyor zaten müşteriler. <clears throat> 10 saniyemiz kaldı. Hızlıca gelsin şu abimiz, arabimiz. Paraları aldık son anda. İlk günün karı 56 TL. Gün bitti. 56 TL ilk güne göre iyi. 8 şeyimizi alalım. Hemen gidelim eve. Arkadaşlar az önce bir reklam çıktı. Onu kapattım. Hemen dükkana bakalım bir. Ne alabiliyoruz şu an? Hı. En önemlisi bence burada döner kesme şeyi.
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Döner kesmek biraz zorlanıyoruz. O yüzden 500 lira biriktirelim biz bir. Devam edelim hızlıca. Hızlıca dönerleri keselim. O sırada patatesleri de kesiyorum. Şunları hızlıca. 5 saniye bekleteceğiz abimizi. Patatessiz göndermeyelim. Şöyle kağıt sarıp da verelim. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geldim buraya.
Hızlıca verelim. Paralarımızı alalım. Patates keselim. Dönerde.
Sorun değil.
Sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. Arkadaş ses çok olabilir. Aslında düşüktürdüm de.
Tabii ki.
Buyurun. Arkadaşlar hızlıca yapıyorum malzemeleri, dönerleri. Şu paraları alalım. Görevimiz bitecek.
Herhangi bir fazla sandviç.
Alalım. İyi gidiyoruz. 150 TL'ye ulaştık. Belki daha 46 saniyemiz var. Devam ediyorum. Ben şöyle döner keserken de şöyle vereyim. Arkadaşlar bugün sadece şeyi alacağım. Şu döner şeyi kesmeyi. Yoksa video çok uzun olacak ve siz de sıkılacaksınız. Normal olarak konuşamadım. Paraları hızlı alalım. Aslında gerek kalmadı. İki tane istesin de verek hemen hızlıca. <clears throat> Gerek kalanını da yanımızdaki amcaya verdik. 180 lirayı para. Arkadaşlar geldim hızlıca reklam izledim ben bir.
<clears throat> Ben bir sesi azaltayım arkadaki müziği. Ne olur ne olmaz. Çok çıkıyor. Direkt sıfırlayalım. Tamam. Direkt devam edelim hızlıca. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir reklam gösterdim size. O sırada hazırsızlık çıktım. Hazırsızlık. Anladınız siz. Böyle de kötü oldu ya sanki. Arkaya bir müzik ekleseydik iyi olurdu da. Onu diğer güne yaparız. Turşular, patates. Hemen paraları alalım. Bir tane tavuk döner. Buyurun. Bir tavuk döner sanki daha çok para veriyormuş gibi geliyor bana. Eribik ne kadar verecek? Eribik, eribik. Hızlıca malzemeleri atıyoruz. Buyurun. Hızlıca verdik. <clears throat> Şöyle. Tavuk döner keselim. Boş durmayalım. Hemen hızlıca yapıyorum. Hemen verdik. Hızlıca attık. Direkt artık hiç bekletmeden müşteriyi.
Hemen verdik. İyi para kazanıyoruz. İki tavuk döner. <clears throat> Oy. Hızlıca tavuk döneri kesiyorum bir yandan. Bir yandan malzemeleri koyuyorum. Ama patates kesek, patateslerimiz azalmış. 10 saniyemiz kaldı. Artık beklemek kaldı bizim müşteri. Büyük ihtimalle gelmeyecek. O yüzden verek. Bugün de 372 TL kazandık. Büyük ihtimalle direkt reklam verecek şunu alınca. Arkadaşlar reklamı hızlı izleyip geldim hızlıca. Buradan da 66 TL bonusu aldık. Geçelim. O döner kesme aletine çok az kaldı. Hızlıca güne geri başlayalım. Dükkandan direkt şeyi alacağız. Arkadaş yine hazırlıksız yakalandım. Bu sefer söyledim lan. Alalım şunları hızlıca. Patates çok önemli. Patates zor kesiliyor, hem zor pişiyor. Kesmesi bir dert, pişmesi bir dert. 15 saniye pişmesi, 5 saniyede kesmesi de 20 saniyemiz gidiyor patatesle. Şöyle bunu bekleteceğiz maalesef hızlıca biraz. Hızlıca verdik. Şu patatesleri keselim geri. Patates önemli. Patatessiz döner mi olur lan? Bir dönersiz, patatessiz bir döner, döner değildir. Artık yeni söz. Of of of, çok iyi çok iyi çok iyi. Büyük ihtimalle bugün şeyi bize alacağız. Döner kesme aletini. Ben niye konuşamam ya?
Bu da nasıl bir tipse? Beyaz kapalı. Hemen dönerleri veriyoruz abilerime. Al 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 al, döner gibisi döner. En güzel dönerler burada. <laughs> Şöyle. Hızlıca, video biraz uzun oldu. Döner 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 döner. Patates. Hızlı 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 hızlı. Döner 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 döner. Döner. Keselim keselim keselim. Attık. Arkadaşlar sesim biraz kısık geliyorsa kusura bakmayın, yorumları yazın, ben biraz da yüksek konuşurum. Uf. Son 18 saniye. Sen iki tane alsan nasıl olur? Çok iyi oluyor lan. Sen de bir tane. Çok iyi tutturuyorum. 4 saniye ve bitti galiba. Yok, bitmedi. Ben niye geç vuruyorum ya? Tamam. Ve 578 paramız var. Gidip döner şeyimizi alalım hızlıca. <coughs> 140 TL kazanmışız ve 16 müşteri almışız. Arkadaşlar reklamı izledim. Aldık. Tamam, 210 TL kazandık. 648 TL'miz var. Hemen dükkana gidip bir şeyler alalım. Para kalırsa da üstüne başka bir şeyler de alalım.
Arkadaşlar boş yaptım biraz galiba. Ben de bilmiyorum. Hızlıca bakalım. Şimdi bunu alalım. 225 liramız var. Başka da kalmadı. 5 gün oynamışız oyunda. Arkadaşlar da bu video bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.